Herkese yeni bir internet cafe simulator iki bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. İnternet Cafe Simulator ikiye büyük bir güncelleme gelmiş. İnanın olaydan hiçbir alakam yok. Sadece gü- yani güncelleme notlarına falan hiçbir şekilde bakmadım. Sadece yorumlarda gördüm. Çok defa yazdınız. Ee, internet simulatöre, internet cafe simulatöre güncelleme geldi. Gir bak, incele falan filan. Ben de dayanamadım, en son girdim yani. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Bir tek Hilmi abinin videosunu bir açtım. Baktım böyle bir şeyler gelmiş, böyle evder bir şeyler falan filan. Dedim kaçırmayayım, bir bakayım ben de. Oyunun içerisinde bulalım. Çünkü oyunu silmiştim ben, sıfırdan başlayacağız bu arada, onu da söyleyeyim. Ee, Samet Samet internet cafe. Aynen. Şöyle yapalım. Oyunumuzu başlatalım. Sıfırdan başlayacağız. Ee, ne olacak? Bakacağız. Yani yeniliklere bakacağız genel olarak. Genel hatlarıyla. Oyuna devam edelim mi etmeyelim mi? İzlenmeye ve beğenilere göre değişecek dostlar. Güzel bir beğeni, güzel bir izlenme gelirse bu oyuna da devam ederim. Haberiniz olsun. İnternet Cafe Simulator oynaması keyifli. O, o güzel yani. Bu oyundan da en çok parayı vurmuştuk yani. Bunu canlı yayında çok defa oynadım biliyorsunuz. Twitch'ten takip edenler zaten oradan biliyor. Tamam abi, kontrolleri biliyoruz. Selamun aleyküm. Oo. Aa, sol üstte şey gelmiş. Açlık, susuzluk falan gelmiş. İyi. Enerji gelmiş. Açlık. Bu da uyku şeysi. Bu abla kim? Karınızla etkileşim kurmak için basın. Yengeniz olur. Yengeniz. Mobil yükseltme, çocuk yap, bir şey gönder. Tıklamaya korkuyorum. Tıklayalım bakayım, kötü bir şey olacak mı? Bunu yapmak istemiyor çünkü kötü bir ruh halinde. He. Mutlu edeceğiz. O zaman mobilya mı almamız lazım? Tamam, bizim bir, bir bizim bir bin dolar falan şey yapıp moralini düzeltmemiz lazım arvadın. Dur şu nargileden bir tur çekeyim. Evet, oyunun sesi çok fazla, şimdi fark ettim. Hemen ayarlıyorum abi. Hemen şöyle düşürdük. Hassasiyetimiz iyi durumda. Şu ayardan bir daha şey bakacağım. Tam ekran çözünürlük V-Sync diyor. Bunu bu F P S sınırı off. Tamam, V-Sync'i de bir kapattık. Aynen, şimdi daha bakıcı oldu. Çek babacım bir fırt. Oh. Görüşürüz. Birinci kata inelim. Kafeye doğru gidelim abi. Haritayı açmak için M'ye bas diyor. Haritada değişiklik var mı? Şimdi bakacağız hep beraber zaten. Oyunun içinden geçeceğiz efendim. Bakacağız. İndik mi? E niye inmedik? Çünkü kapı kapandıktan sonra basmadık.
Kulaklığı takmadım. Sesleri zaten benim. Bir hoparlörde zaten ses. Hoparlörden duyarız. Çok da duymamız gereken sesler yok. Bunu biliyoruz. Evet. Aha da burada dilenci. Like geç şuradan. Bir işe yaramaz. Selamünaleyküm. Günaydın. Oh, merhabayın. Merhabayın. Güzel, yeni karakterler var oyunda, gördük. Bura bizim internet kafemiz. Zaten küçücük bir yerle başladığımızı söylemiştik daha önce. Bilgisayara bakmak istiyorum hemen ben. Ha, elektrik yok. Köy'e basıp çıkıyoruz. Şu bilgisayara oturma muhabbeti bir tık daha böyle bir geliştirilse ne kadar tatlı olur biliyor musunuz? Aç babacığım bilgisayarı, çalıştır. O açıla dursun. Anca zaten bizim makine biliyorsunuz. Nerede bizim süpürgemiz? Bir aralar burada vardı. Şuraları bir temizleyelim hocam. Oyunun sesini çok kıstım galiba, değil mi? Şöyle bir tık açtım. Aynen. Aynen. Duymamız lazım. Duymadan olmaz. Onun sigara lan. İyi, tam kirini temizledik, yeter. Burada kalsın o. Şu masamızı hemen şöyle bir yerleştireyim inceden. Zamazor'dan bilgisayar şeyi aldıracak. Tamam. Girelim alalım hemen. Bilgisayar kasası, monitör, klavye ve fare satın alacağız. Nerede bizim Zamazor'umuz? Özlemiş, özlemişim lan. Vallahi. Bilgisayar kasası. Çok da eski bir şey almak istemiyorum. Ne kadar param var benim? iki bin dolar. Yani bilemedim. Şu abiyi alalım mesela ya. Çok da yanmasın. Sonra monitör. Nerede hocam o monitörler? Şu ekranı büyütemiyor musun? Büyüt bakalım.
L E D alalım. Klavye ve fare satın alacağım bir de. Ee, şuradan keyboard. Bunda çok fazla kaçmaya gerek yok. Bir de mouse. Mouse'lar nerede hocam? Anda burada. Bunda da şunu alsak yeterli olur. Kafi. Ürünlerin gelmesini bekleyin diyeyim. Deveyle birazdan gelecek zaten. Ee, hiçbir sıkıntı yok. Kafem orada, şeyim orada. Bilgisayarları düzeceğiz şimdi. Ne geliştirmiştik ama oyunu ya. Yangın tüpümüz de burada. Bu abi elimizde kalmasın. Şöyle dursun bir köşede. Tabi atma yöntemiyle bıraktığımız için. İyi, buralara esnaf gelmemiş. Deve gelir birazdan. Biz şöyle bir gezintiye çıkalım. Allah. Harita değişmemiş sanıyorum ya. Bu abla hala yayın yapıyor. Olsun. Aramızda bir streamer olsun yani. Aramızda bir stream olsun, streamer olsun. Lan! Bombacı. Deve bırakmış galiba. Aynen burada. Açlığımız susuzluğumuz da var. Bunlara dikkat edeceğiz abi ya. Şunu al götür abi içeri. Hocam bunu aynen böyle koy. Yanlışlıkla yumruk atıyorum. E, yeniliklere bakacaktık. Bunlar mıymış? Çok fazla bir şey gelmemiş herhalde ya. Bilgisayarı biraz daha kurcalayacağım şimdi. Belki gelmiştir. Bakarız. Birinci masamız aktif. Aha gözüm. Şimdi kafeyi açacağız ama ondan önce My Cafe'den şuradan. Neredeydi o? My Cafe. Ya burada değil. Foods. Burada değil. Ha, Cafe Soft. Bilgisayarlar. Şöyle bir fiyatı pahalı olmadan hani üç dolar bandında tutalım ki hani bir tık üstü bunun şey pahalı diyor. Şurayı iyi. Kafeyi açalım. Gelen gelsin bakalım. Siparişler, duvar kağıtları, istekler. Duvar kağıtlarımızda kediyi yapalım. Bakayım oldu mu? Vallahi oldu. Güzel de oldu. Şimdi bilgisayarda farklı bir şeyler var mı? Zamozor falan. Ee, kripto. Clothes diyor. Kıyafetler zaten vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Kawaii. Ghost ne abi? Polis kontrolü. O ne lan? Aha. Aa, iş yerine polis gelmeye başlamış herhalde.
Aha. Al al sahte yorumlar. Sizin için e, Kafesoft uygulamasını modifiye ediyoruz ve otomatik onay seçeneği ekliyoruz. Abi çok iyi olur da onu birazdan yapacağım. Otomatik onay çok tatlı olur. Çok tatlı olur. Oyun güzel olmuş. Oyun güzel olmuş. Polis teftişiyle herhangi bir işimiz yok şimdilik. Hocam ne bok kokuyor yani. İçeri kirli değil bir kere. Adam bok kokuyor herhalde. Şurada dursun. Kafesoft'tan istekler iki saat on ay. Eğitim görevlerini tamamladım. Artık oyunu özgürce oynayabilir. Dilerseniz şehirde dolaşarak bazı görevleri alabilirsiniz. Uyuduğunuzda oyun kaydedilir demiş. Bizi saldı artık oyun. Yani her zamanki gibi. Şimdi ben açım. Açlığımı nasıl gidereceğim lan? Allah seni kahretmesin. Anime kızlarına bakıyor. Hocam, internet kafen, senin evin, B T C Miner, ikinci el dükkanı ve kulüp. Yemeği nereden yiyeceğim? Lan ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ne diyor? Al. Ömrümü yedin, lütfen git. Trump abi. Allah'ım tuhaf bu memleket bir garip ya. Bir yangın çıkmaz inşallah. Web, web'e girelim. Crackli oyun muhabbeti vardı. On, aa, Google açıldı lan bildiğin. Nasıl yani? Ah. Aha. Allah Allah. Allah Allah. Güzel. Güzel abi. Belki daha önce gelmiştir. En son videoyu izlediniz mi? Hadi izleyek. Vallahi reklam da çıktı. <laughs> Re- video içinde video. Herkese yeni bir Farming Simulator bölümünden selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ee, sevgili dostlar, güzel bir bölümden selamlar herkese. Yine ufak tefek çiftlik işlerimizi yapacağız. Ee, hayvancıklarımıza bakacağız.
Güzel he.
Şu kamerayı şöyle bir... Heh. Bakayım.
Hocam hoş geldiniz.
Şöyle olsun, tamamdır. Bayağı iyi iyi. Sınırsız açtık bu abiye. Bu abi takılır biraz. Hemen kalkmaz inşallah. Güzel bir para bıraksın. Bizim paramız iki yüz yetmiş altı dolar. İyi. Abim basmış amına site. Basmış. Şu ikinci elciye bir uğrayacağım abi. Varsa bir şeyler alalım. Hırsız olayı var mıydı ki kesin eklemişlerdir. Bu oyunun yapımcısı ekliyor bunu, yapıyor yani. Benim yemek yemem lazım. Onun için ne yapacağım bilmiyorum. Aa bir dakika, bunu alalım. Bunu alalım. Belki içeride vardı ama bir tane daha alalım. Çünkü parayı vermeden kaçıp gidenler oluyor ya. Onlara bakacağız. Mesela az önceki vermedi kesin.
Abi e, bilgisayarda farklı değişik şeyler gelmiş mi acaba ya? Tamam, web'i anladık. Onda sıkıntı yok. Geç abi. Mailim var. Mailimde şu an herhangi bir şey yok. Bu abi kalkarsa haberimiz olsun. Apps diyor. Steam, Miner, bilmem ne. Ne oldu la? E? Ne yaptı? Ha, mecbur alacağız yani. Yok. Ne oluyor abi ekrana? Bakacağız. Bakacağız içerisine. Abi kesin var ya, adam para vermeden kaçtı gitti ya. Çok şanslıysam oturuyordur. Değilsem muhtemelen para vermeden kaçtı gitti adam. Hiç iyi günümüzde değiliz abi. Ee, adam para vermeden gitmiş. Yapacak bir şey yok. Üstüne de dükkanı kirletti. Oyun yine eski kanserliğiyle devam ediyor. Açalım abimin bilgisayarını. Bu yorgunluk muhabbetini bir çözmemiz lazım bizim. Yani buna bir çare bulmam gerekiyor benim. Yoksa olacak gibi değil. Şuradan hemen onaylayalım. Steam diyor. Bak bak bak. İyi, oyunlara para verip de satın alabiliriz. Aynı şekilde. Allah bereket versin. Ebe ebe ebe. C M'de Warcry hack bilmem ne bir şeyler hack şeyleri kuracağız. Okey. Hocam hoş geldiniz. İşe gelmek için eve, işemek için eve gidiyorum. Zaten tuvaletimiz yok. Yapacak bir şey yok abi. Bundan dolayı kusura bakmayın yani. Yapacak hiçbir şey yok. Eyvallah. İyi, güzel işliyor. Ama e, kapat abi dükkanı. Kapat dükkanı. Bu olayı çözerim ben. Gerekirse video dışında oynarım. Yani çok fazla emek etmek istemiyorum şimdilik.
Yani bu mu? Bu mu yani? Adam kamikaze yaptı. Kapalı olan kapıdan. Böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi B T C Miner'lara değişik bir şeyler gelmiş mi? Ekran kartları var. Rig var. Her zamanki gibi şunlardan var. Başka da bir şey yok. Ablamız da maşallah. Devam. Eve gidelim. Aha. Şu evsizin bir görevi var galiba. Ne diyorsun lan? Dostum işimize karışamıyorsan onu benim için döversen tamam. Beyaz kolsuz bluzlu adamı döv. Oha. Oğlum bu benim işim. Şu. Aha şu şu. Geliyorum bekle. Bu değil miydi? Yanlış kişiyi de öldürdü bana ya. Ulan evsiz. Neredesin lan? Şu herhalde o. Yat lan aşağı. O ne oluyor? Ne oluyor? E dövdük işte. Ha dövdük. Tamam neyse eve çıkalım da. Azıcık da arvadı dövek. Tövbe. Tamam demedim öyle bir şey demedim. Aha gitti, elimizdeki çubuktan dolduk. Evet oyun e, her zamanki gibi dostlar. Tuhaf tuhaf sorunları devam etmek üzere. Mobil yükseltme işe gönder. İşe gönder derken bayağı çalıştıracağız mı lan? Ya mecbur mobilyayı alacağız kardeşim. Moral düzeltmek için. Yapacak bir şey yok. Şundan bir fırt çekeyim. Bir uyuyalım. Kendimize gelelim. Saat daha dörtmüş. Buzdolabında yiyecek yok. Bunun yiyeceği nereden temin, temin edeceğiz ya? Ben bir şu olaya bir bakayım. Enerjim bitecek birazdan. Gene bayılacağım, evde doğacağım. Bu olayı çözmemiz lazım. Bu yiyecek ya da enerji olayını kesin. Şu uyku eyvallah onu biliyorum. Yemek olayını çözmem lazım. Enerjimi doldurmak için de yemek yemem lazım. Allah hızlı bitiyor lan. Gerçekten hızlı bitiyor. Aa burada sosisli. Tamam buradan alacağız belli.
on dolar bir tanesi. İyi. Tamam, bunu çözdüm. Burada ne var? At yarışı. Aha. altı dakika varmış. Dur hemen geçirelim bunu. Zaman geçirirken gidelim biraz kavga edelim istedim ya. Şurada beyaz kolsuz. Şu mu? Bu da değil belli ki. Tamam. Dövdük. Beyaz kolsuz bluzlu. Bu mu? Değil. Şu mu lan yoksa? Bu da değil. Yemin ediyorum memlekette yeri işaretli, eş, işaretlemiyor muydu eskiden? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Elon abi ne yapıyorsun ya? Elon abi bizi dövecek. Ne haber? Yok babuş yok, bulamıyoruz. At yarışı da başlamak üzere bu arada. Bunlar değil. Bunların ikisini de dövdüm. Ha. Hayır. Tamam. Ha, dövdük. Sonunda dövdük. Şunu çantama atabiliyor muyum? Atamıyorum. Tamam. Neyse, bir tane sopamız var orada belli yani. Onu, onu satın alırız. Yarış iki dakikaya başlıyor. Dilenciyi bulacağız. Şunu bir dükkana bırakayım ben. Bir dakika. Az önce bir kadının birinden dayak yemişim var ya. Üf üf. Polisleri de agresif buranın. Hadi şundan güzel bir para vurayım da. Güzel olacak. Dilenci nerede? Dilenci nerede? Dakikayı geçirelim hemen. Şu evsiz dayı. Dilenci nerede dilenci?
Ha burada. Para ver lan. Teşekkür ederim. iki yüz dolar sağlam para. Harcadığımızı geri verdik ama bu dilenci bizim şeyi yiyordu muhtemelen. Bir, bir, bin dolar falan yiyecek diye biliyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Hadi şu at yarışı başlasın abi ya. Hadi hızlıca geçelim. Evet, nefesler tutuldu. Bekliyoruz. Biz ee, bu abi oynadım. E bir de oynadım ben. Toplam bahsin. Ha iki yüz dolarmış. Hadi bakalım. Vallahi vurursak paraya güzel olur. Bir de siyaha mı atayım? Hadi bir yüzlük de siyah atayım, zaten parayı verdik. İkisinde bahsim var yani. Güzel. Hadi bakalım dört saniye. Kahverengi ya da siyah. Oğlum bu beyaz. E bu beyaz. Hani kahverengi de tıkı tık. Dolandırıldık la. Ana dolandırıldık la. Neyse yapacak bir şey yok. Oyun gene arkadaşlar kanser. Ben zaten sevmiyordum. Böyle de oldu. Yapacak bir şey yok. Bombacı gelir burayı patlatır. At yarışı oynarız. İki attan ikisi de gelmez. Sadece beyaz at göründü. Nasıl at yarışısı o. Neyse. Kendinize çok iyi bakın. Çok seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Açıklamadaki Instagram linkimi takip etmeyi unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.